Nasıl Wither iskeleti çıkaracağını göstereceğim. Nasıl çıkaracağını göstereceğim. Ee, şimdi ilk önce gidelim biz bir. Sen mi geldin lan? Siktir git lan. Siktir lan. Siktir lan. Hani lan şahsen doğar da lan. Burada doğmuyor. Burada, burada asla doğmuyor Wither iskeleti. Başka sayfa açalım çünkü sayfa bok oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi size nasıl Wither iskeleti çıkarırsınız onu göstereceğim. Önce portalımızı yapalım. En tabi bu sadece on iki nokta birde oluyor arkadaşlar. on iki nokta bir Alpha Build ya da e, Alpha işte on iki nokta birde oluyor kısacası. E, şimdi ilk önce bir portal yapmanız gerekiyor. En port e, şey nedir portalını yapalım. Şöyle. Haha yaptık. Yaptık, tamam. Şimdi bunu yakıp cehenneme gitmeniz lazım. Ana şeytan izi. Şimdi cehenneme gittik. Elinize iskelet yumurtası alacaksınız. İskelet. Nerede? İskelet yumurtası burada. Şimdi yüzde seksen şansla burada Wither doğuyor. Aha doğdu. Bunu direkt cehenneme koyduğunuzda yüzde seksen şansla diyorum bak. Yani hepsinde çıkmıyor Wither. Onu söyleyeyim. Biz nerede doğduk lan? Yık lan şurayı, dışarı çıkalım. Yık lan duvarı. Patlat lan duvarı. Yıkın lan. Yıkın lan. Çıkalım lan buradan. Kapalı yerde kaldık. Çıkılmıyor mu? Sen de gel. Olmaz. Öl lan. Sen de doğdun. Vallahi Wither doğmuyor. Ha, biraz kapalı diye doğmuyor. Çünkü bunlar iki buçuk genişliğinde. Özür dilerim. Siktirin gidin lan. Gerçek dünyada ünlüler. Şimdi şuradan çıkalım. Çık lan hadi. Çık lan. Çıkılmıyor anlaşıldı. Hoş, kemik patlaması oldu. Bir şey yok. Çağırmadım. Wither iskeletini çağırdım. Hıh hıh hıh. Sen ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Doğdular, doğdular. Biz tünelde mi doğduk acaba? Allah kahretsin. Şimdi tünelin çıkışını bulmamız lazım. Ne bulduk galiba. Ya da bulmadık. Bunlar tünel mi ya? Ne saçma bir şey. Çık lan hadi. Hadi hadi yukarı. Hadi hadi yukarı. Biz bir türlü aa çıktık. Yok çıkmadık. Aa çıktık. Çıkmadık. Çıkmadık. Nerede? Ana. Lan biz kaybolduk mu? Yok lan kaybolmuş olamaz. Siktir git lan. Lan kaybolduk mu? Lan kaybolduk. Evet galiba kaybolduk. Ya da kaybolamayız. Neden böyle saçma sapan bir yerde doğduk? Yani ben anlayamadım. Yani ben anlayamadım. Yani benim anlayamadığım bir şey var ya. Ne için böyle saçma salak bir yerde doğduk? O kim lan? İşte gerizekalı. Öf. Aa. Sinirimden her tarafa daralacağım. Gördüğünüz gibi yüzde e, dur lan, gerçi bir şey de denemek istiyorum ben ama buranın çıkışını bulamadım. En iyisi biz çıkıp başka bir sayfa yaratalım. E, Wither iskeletini nasıl çıkaracağını gördünüz. Şimdi Wither çıkar mı ona bakacağım. Gerçi hayatımda hiç denemedim ama. Ha böyle yerde doğduysak burada köy var. Yok mu ki? Siktir et köyümü. Tamam. Şimdi yapalım portalımızı. Bakalım bir şey çıkacak mı? Wither iskeleti. İnşallah Wither iskeleti orada çıkar. İnşallah. Ve onu dünyaya aktarır. Gerçi şimdi biz onu çıkaralım da başka bir şey istemiyorum ben. Ben başka bir şey istemiyorum ya. Ben başka bir şey istemem ya. İnşallah cehennemde çıkarırız Wither iskeletini. Wither Skeletor. Skeletor. Ve yolculuk gidiyoruz. Eh, eh, oh. Şimdi Wither iskeleti için ne lazım? Wither kafası lazım. Ruh kumu lazım. Ruh kumu neredesin? Ve Wither şey ve doğdu. Wither doğdu. Tamam, babanızı bekleyin bakalım babanız gelecek mi? Siktir lan. Ben de burada yaparım. Tamam. Tamam sus. Tamam sus.
Şimdi bakalım Wither canlanacak. Ananı satayım. Ne canlanmadın lan sen? Zorluk açık mı? Sonu aç lan. Belki ondandır. Ne biliyorum, belki yanlış anlaşılmıştı. Ama nasıl ya? Olması gerekmiyor muydu hacı? Neyse arkadaşlar, bu olmuyormuş ama size Wither iskeletini nasıl çıkaracağınızı öğrendim, öğrettim. Gördüğünüz gibi Wither iskeleti bu. Gel lan kafan. Kafana sokayım sen. Kafana sokam. Kafana sokayım geber. Bu iskelet ama aynı canı taşıyor, onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Ee, size Wither iskeletini nasıl çıkaracağınızı öğrettim. Takipte kalın, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.